Evet sevgili takipçilerim, yeni videoda maketim ve ben sizlerle birlikteyiz yine. Bu videoda yine benim aslında pratikte uygulamadığım ama böyle anlatmaktan çok keyif aldığım için yine böyle anlatmak istediğim bir işlemden bahsedeceğim. İşlemin adı OPU, yani Oocyte Pickup'tan geliyor. Yumurta toplama, sizin bildiğiniz adıyla yumurta toplama işlemi. Yumurta toplama işlemini nasıl yapıyoruz? Biraz maket üzerinde anlatacağım. Arkasından bazı videolar göstereceğim size. Biraz daha böyle kafanızda canlanır diye düşünüyorum. Tabii yumurta toplama işlemi için bizlere ne gerekiyor? Malzemeleri sayayım şimdi ben. Öncelikle şu an anlatmak için size bu maket gerekiyor. Arkasından tabii ki olmazsa olmazımız bir yumurta toplama iğnesi gerekiyor. Şöyle bir iğnemiz var sevgili izleyenler. Tabii böyle gösterince biraz korkutucu olabiliyor. İnsanın içi ürperiyor, farkındayım. Bu nedenle de hasta konforu için, hastanın herhangi bir ağrı sızı hissetmemesi için genellikle yumurta toplama işlemi anestezi altında yapılıyor. Özellikle çok yumurtası olan hastalarda işlem süresi de uzayacağı için anestezi altında yapmak hasta konforu açısından oldukça avantajlı hale getiriyor işlemi. Tabii bazı durumlarda örneğin hastalarımız yemiş içmiş oluyorlar, anestezi uygulanamayacak durumlar oluyor. Yumurta toplama işleminin de belli bir saatte yapılması gerekiyor. Eğer saati geçirirsek çünkü yumurtaları bulamayabiliriz yerinde. O nedenle bu gibi durumlarda hastamızın da onayı olursa anestezisiz de yapılabilen bir işlem gibi düşünebilirsiniz. Anestezi altında konforlu bir şekilde olmasını istiyorsanız kesinlikle yumurta toplama işleminize gelmeden önce size söylenilen vakit kadar yemek yemeyin, su içmeyin, anestezi almaya hazırlıklı gelin lütfen. Yumurtanız çoksa hele bu biraz daha ağrılı bir işlem haline gelebiliyor. Aman dikkat. Şimdi yumurta toplama işlemine, tabii bu bir yumurta toplama iğnesi demiştik. Bunun ucunda bir tüp oluyor. Bakın aslında yumurtalar yani ve yumurtanın içinde bulunduğu sıvı, folikül sıvısı böyle bir tüpün içerisine, şöyle gösterelim. Böyle bir tüpün içerisine toplanıyor. Zaten şu anda videoda da görüyorsunuz, bakın folikül sıvıları geliyor, o tüpün içine akıyor. Arkasından da biz ne yapıyoruz? İşte o noktada laboratuvara iş düşüyor. Laboratuvarda yine videoda gördüğünüz şekilde mikroskop altında folikül sıvıları inceleniyor ve içlerinde yumurta olup olmadığı kontrol ediliyor. Yumurta görüldüğü zaman da bu yumurtalar folikül sıvılarının içinden alınarak belli kültür solüsyonlarının içerisine embriyolog tarafından aktarılıyor. Tabii maketimizi de kullanalım şimdi. Maketimizi aldık. Yine konuşmuştuk, daha önceki videoyu izleyenler bilirler. Şu sarı bölgeler, büyük bölgeler bizim yumurtalıklarımız. Ve tabii ki yumurtalar, bunların şöyle gösterelim. Daha iyi nasıl görünür? Böyle herhalde.
Burada gelişiyor. Şu gördükleriniz aslında foliküller, yumurtalar, bunların içinde küçük bir nokta gibi düşünebilirsiniz. Opu iğnemiz yanında bir probla, yani görüntülemeyi sağlayan bir aletle, çünkü işlem yine ultrasonla yapılıyor. Görüntülemeyle yapılıyor. Çünkü tabii ki yumurtalığı besleyen damarlar var. Bunlara dokunmamak gerekiyor. Muhakkak yine böyle güzel bir görüntülemeyle yapılması gerekiyor. Aslında bir cerrahi işlem gibi düşünebilirsiniz yumurta toplama işlemini. Yumurtalıkların içerisine şu şekilde girerek buradaki foliküllerin aspire edilmesi işlemi aslında. Yine şu anda size videoda gösteriyorum, bakın. Bu siyah bölge foliküller, bu foliküllerin içerisindeki sıvı bu iğne yardımıyla aspire ediliyor ve tüpe gelen bu sıvıları da biz laboratuvarda inceliyoruz. Şimdi bazen şey karıştırılıyor, işte yumurta, yumurtalık, hep bunu konuşuyoruz. Terminoloji çok önemli. Bizim bu içinden sıvı çektiğimiz yer aslında bir folikül. Bunun içerisindeki sıvı folikül sıvısı, yumurta hücresi ise işte bu folikül sıvısının içerisinde salınır şekilde oluyor aslında. O yüzden biz kontrol ediyoruz. Yani her folikülün içinden de yumurta çıkmamış olabiliyor. Bunun belli başlı sebepleri var. Örneğin bazen hastalarımızın heyecandan yaptığı bazı hatalar olabiliyor. Çatlatma iğnesi dediğimiz bir iğne var. Eğer tüpbebek tedavisi görüyorsanız bunu biliyorsunuzdur. HCG dediğimiz bir iğne bu. Ve bu çatlatma iğnesinin zamanı çok önemli. Çünkü o çatlatma iğnesi vurulduktan yaklaşık 35-36 saat sonra yumurta toplama işlemi gerçekleşiyor. Dolayısıyla zamanlama da burada çok önemli. Eğer gecikirse yumurtalar yerinde bulunamayabiliyor ya da iğne eğer vurulmamışsa yumurtalar folikül içerisinde salınır halde durmuyorlar normal şekilde. Belli hücresel bağlarla folikülün duvarına yapışık halde duruyorlar. İşte bu çatlatma iğnesi de yumurtanın folikül duvarına olan hücresel bağını aslında kopartan bir iğne. Eğer bu iğne vurulmazsa bu bağ da kopmayacağı için yumurta folikül sıvısının içerisinde salınır halde gezinmeyecek. Dolayısıyla da biz ne kadar sıvıyı aspire etsek de aslında yumurtayı elde edemiyor hale geleceğiz. Dolayısıyla lütfen çatlatma iğnelerinizi size söylenen zamanda özenle yapın hanımlar. Bu oldukça önemli çünkü yumurta toplama işleminin sağlıklı geçebilmesi açısından. Bazen de tabii ki sayılan her folikülden yumurta çıkmayabiliyor. Bazı foliküller çok küçük kalabiliyor, bazıları çok büyük önden gidebiliyor. Bu gibi durumlarda daha geriden gelen folikülleri beklemek gerektiği durumlarda o büyüyen, önden büyüyen foliküllerdeki yumurta erkenden atılabiliyor. Dolayısıyla o foliküller de boş çıkabiliyor. Yani her zaman saydığımız folikül kadar yumurta elde edemeyebiliyoruz.
Bir de aynı sorun nerede vardı? Her zaman topladığımız yumurta kadar da olgun yumurta elde edemeyebiliyoruz. Yani toplanan her yumurta M2 dediğimiz aşamada olmuyor. Ama tabii ki bu videonun konusu değil. Bununla ilgili zaten bir video çekmiştim. Acaba tüm yumurtalar olgun mudur diye. Bence o videoyu izleyin. Eminim bütün bilgileri detaylı bir şekilde alabileceksiniz. Ama halen daha sorularınız varsa tabii ki videolarımın altına yazmayı unutmayın. En yakın zamanda cevaplamaya çalışıyorum. Umarım her zaman dilediğim gibi faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yakın zamanda yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.